Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Mira. Benim artık bir konuşan petim var arkadaşlar ve konuşan petim ise hemen çıkarıyorum arkadaşlar kendisine. Evet, çıkartıyorum. Konuşan petim Lia. Selerici kendisi. Merhaba Lia. Merhaba Lia, ne yapıyoruz bugün? Bugün PKX'de sen benim artık konuşan petimsin ve bunu da ilan ediyoruz. Bu ne? Arkadaşlar şu anda bir şey oldu. Yemin ederim bir şey yapmadım. Nereye bekleniyor? Bir tane kız direkt robota gitti. Robota mı gitmemiz gerekiyor? Şu anda inanamıyorum. Ve bazı kişiler geliyor. Dur. Burada bayağı bir kişi var bu arada. Dur ben de İnanmıyorum şu anda. Arkadaşlar ilk defa böyle bir şey fark ediyorum. Ne oluyor ya? Eliano. Ay. Emine ne oldu şu anda ya? Ne güzel video çekecektik. Beni ilan edecektin konuşan petim olarak. Evet Lia, seni ilan edecektim konuşan petim olarak ama şu anda bir sayı rakam çıktı. Anlamadım ben de. Bari şeye bakalım. 5000 PTS toplamışım. 5.yim. Şu anda inanmıyorum bu arada. Bu ne ya? Bari sağlık dostu takas edelim. Ne oldu? Ya da etmeyelim ya, dur. Anladım ne istediğini kızın. Kız sırlı arayıcını almaya çalışacak. Yok. Evet. Hadi ya. Neyse. Bari Lia seni süsleyelim yani. Evet. Sen bir prensessin ve seni prenses yapıyoruz böyle bir günde. Gözlüğünü takmak ister misin Lia'cığım? İstemiyor musun? Evet, istemiyorum. Bunu takmak istiyor musun? İstemiyorum dedim ya. Bunlara bakayım. Bu güzelmiş aslında. Tamam. Senin yüzünü görsünler bari.
İlan ediyoruz ya seni. Mağazaya bakalım, yeni güncelleme geldi. Elmasım var. Yani bir keresinde, yani ilk defa bir kere yani <laughs> elmasım oluyor arkadaşlar. Oha bu çok güzel. Kaç altın veriyor? 20 bin. Ama güzel bu arada. Yani bana 20 bin altın verseler direkt bir saniyede harcarım arkadaşlar. <laughs> 12 bin altını niye harcamıyorsun diye soracaksınız. 12 bin altına hiçbir şey satılmıyor ondan dolayı. Yoksa harcardım. 200 bin altın olsaydı direkt harcamışımdır arkadaşlar. Yani. Ne oluyor şu anda gerçekten? Bu arada sizin oyununuzda da öyle mi bilmiyorum ama benim Serena Serenata yok bu arada. Dur benim de var. Dur senin de üstüne bineyim. Bakın benim de var. Yani hava atıyorsunuz pardon da. Lia'yı hiç kimseye vermem çünkü artık o benim konuşan petim. İlan edeceğiz hatta bugün. Bugün parti günü arkadaşlar. Değil mi Lia? Evet. Lia'ya hatta çok güzel bir taç aldım. Zaten önceden vardı ama yine de taktık. Evet. Oo, parlak uyku ayıcığı var. Şanslı. Neyse çıkalım senin üstünden. Bugün Lia'yı yormak istemiyorum. Evet. Ya 54 saniye kaldı. Ne yapacağız ki arkadaşlar? Yemin ederim ne yapacağımızı bilmiyorum. Bir şey olacak bence. Diğer oyuncular bekleniyor. Bekleniyor da ne yapacağız? Evet. Tamam. Lia seni güzel bir şekilde süsledik ama bugün galiba seni konuşan petim olarak ilan edemeyeceğim. Çünkü yani saniye var. Hayır ya, gideceksin Mira. Vallahi galiba edemeyeceğim Lia seni konuşan petim olarak. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Ne oldu? O ne? Orada bir şey var. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Dur kaykayım. Kaykayla biri girdi.
Oha dur be. Oha arkadaşlar. Hadi ilan günü başlasın. İlan ediyoruz valla. Arkadaşlar ne oluyor? Buraya da geçemiyoruz. Birazcık tırmanabiliyoruz ama düşüyoruz sonra hemen. Lia ilan edildin şu an. Aha, arkadaşlar Lia'yı ilan ediyoruz. Konuşan petimiz Lia, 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 Lia. Konuşanım Lia, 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 Lia. Benim konuşan petim Lia, Lia. Evet. Lia artık benim konuşan petimsin. Ne düşünüyorsun bu konuda? Çok mutluyum. Bir tane zenginle, yani bir tane zengin beni sahiplendiği için inanılmaz mutluyum. Ya bunun için mutlusun demek. Şu an bayağı bir kişi şey yapıyor. Serena Serenata nerede? O gelmiyor mu? Galiba bunlar Serena Serenata'nın arkadaşı. Bilmiyorum. Ve artık benim konuşan petim olarak ne düşünüyorsun Lia? Şu an çok mutluyum. Serena Serenata fotoğraf. Dur be. Çık çık kız. Ya. Direkt beni sattın ya.
Go. No promise, no guarantees, just courage to hold on.
Oha.
Every step out of the rhythmic, turn to fate to carry on. Even we don't know in the ending, I chose this road, I chose my song. Another journey, let the
Come and dream,
Ya.
moment Another journey, In this place I feel like home.
carry me. Here we go.
Evet. Çek. Çektik arkadaşlar, bugün en güzel videom. Arkadaşlar yemin ederim en güzel videomu çekiyorum bugün. Hadi ne olur ne olur gönderelim ne olur. Akışta paylaş. İstiyorum ya. Oha arkadaşlar. Ya hadi ya.
Olmuyor. Oha, burada bir şey var. Serena Serenat'ın kıyafeti. Böyle Serena'nın yanında. Ya. Yok ya. Ya yüzü gözüksün şu Serena Serenata'nın. Ya kızım. Bir daha böyle bir an yaşayamayacağım zaten. Bozuyorsun her şeyi. Kızımı. Dur be. Ya. Ya gitti ya arkadaşlar, gitti. Hep onlar yüzünden. Bunu tekrardan açabiliyor muyum? Ay gitti ya. Hep onlar yüzünden. Neyse, Serena Serenata'nın kıyafetini inceleyelim. Sahip benim kutlamam. Tamam, senin kutlamanı yapacağız. Yapacağız senin kutlamanı. Tamam, bir bekle yahu. Bir bekle. Böyle çok güzel olmadı mı? Dur kaydedelim. Şu tarafa. Evet. Of. Serena Serenata'nın da fotoğrafını çekemedik. Gönderilmedi bir türlü. Ay Allah'ım ya Rabbim. Kapatıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi az önce reklam çıktığı için özür dilerim. Ama neyse devam edelim. Evet Lia, senin şu anda kutlamanı yapacağız. Ve kutlama yerine gidiyoruz arkadaşlar şimdi. O zaman yani Lia, mutlu musun bu konuda? Çok mutluyum. Hadi gel bakalım gidelim. Seni çok yormak istemediğim için bir iyilik yapmak istiyorum sana. Gel. Gel gidiyoruz. Sahip bu ne biçim motosiklet Allah aşkına? Otursana Lia. Ya oturmayayım ya. Küçük ya, yetmiyorum. Ah Lia. Çekilin yoldan. Ay. Düşüyoruz. Dikkat et, birazdan kalkış yapacağız. Ya Mira, bu kaç yılından kalma motosiklet? Kaldı işte birkaç yılda. Nerede benim evim? Şurada galiba. Aha burada. Senin evinde mi yapacağız? Evet. Ben de zannettim özel bir yerde yapacağız ya sahip. Merak etme, benim evimin ön girişi süslü bir yer. Hadi gel. Ah sahibim, ah sahibim. Ya bir şey olmaz Lia. Hadi girelim. Bir giremedik. Bu arada arkadaşlar sizler de kanalıma abone olmayı, like atmayı, zile basmayı unutmayın. Bugün çok güzel bir gün oldu. Ve bence kanalımın en eğlenceli videosu oldu. Ama tek üzüldüğüm şey Serenata ile fotoğraf çekmiştim. Evet ama gönderilmedi arkadaşlar. Yoğunluğumda sıkıntı vardı galiba. Bu yüzden çok üzüldüm yani. Kalbim kırık şu an. Bir daha belki o anı yaşayamayacağım yani, bilmiyorum ama üzgünüm. Ama bunu unutabilirim inşallah. İnşallah, inşallah tabii. Neyse biz bir girelim arkadaşlar. Sizler de kanalıma abone olmayı, like atmayı, zile basmayı unutmayın. Şimdi biz tabii kutlama anlarını göstermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü video uzun oluyor. O zaman şimdi ben evime gireyim. Videoyu da kapatacağım arkadaşlar o zaman. Ama bir dakika boyunca giremedik. Evet burası. Burada mı yapacağız gerçekten? Neyse sahip, ilk önce bana bir yemek ver, sonra kutlayalım. Tamam gel bakalım. Gel yemek odasına. Zaten bir keresinde burada bir video çekmiştik sabahlamaca. O zaman ama tam petim sayılmıyordum. Ye bakalım. O zaman arkadaşlar bu videonun da bir sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, zile basmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.